Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün evrim modunda en yüksek iksirli desteğiyle oynayacağız. Gördüğünüz gibi yedi nokta üç iksir maliyeti var. Ben bu videodan önce bir el atmıştım. Gerçekten bayağı zor. Evrim modunda oynamamın sebebi ise bende bazı kartlar yok. Mesela Mega Şövalye gibi. O yüzden evrim modunda oynayacağız. Şimdi maçlara geçelim. Evet, ilk maçımız başladı. Bu arada küçük büyümüz olmadığı için rakipte fıçı falan varsa bizim için bayağı sıkıntı olacak. Çünkü illa vuracaklar. Pekka yetişir ona değil mi? Sanırım yetişti. Yo, yetişmedi. Tamam. Bayağı vuracak o ama. Şöyle arkasına kraliyet devi. Muhtemelen başka kulesi yok. Buradan güzel hasar vereceğiz gibi. Hmm. Sağ kule gitti, yapacak bir şey yok. Ve Mega Şövalye kuleye zıpladı. Çok iyi. İki kuleye de çok hasar verdik. Sağ kuleyi aldık muhtemelen. Evet. Şöyle üç silahşör. Şöyle elektro dev atalım. Pekka yetişir mi? Yetişti. Tamam, kulesi gittiği gibi kraliyet devi basacağım. Hatta ya da yapmayacağım ya. Şuradan kraliyet devi bıraktım. Şöyle bir mega şövalye. Tamam, çok iyi. Şimdi full savunma. Şöyle golem atalım. Onlar golemi öldürürse zaten maç biter.
Tamam. Az kalsın alıyordu bu arada o kuleyi. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada maçlar çok zor geçiyor. Arkadan golem atıyorum. Adam sol taraftan atak yapıyor. İksirim yokken. Bayağı zor yani. Mesela böyle. Ama benim hatam da var gerçi. Şöyle Mega'nın önüne Pekka. iki nokta altı oynuyor galiba. Tamam, top çok kötü attı. Şimdi sol taraftan atak yapalım. Yavaşça. Bayağı kötü bir dev kartopuydu bu arada. Şöyle bir elektro dev atalım. Eyvah. Sıkıntı. Şöyle üç silahşör atalım. Önüne lav tazısı yetişmez değil mi? Yetişmezse şuradan bir mega basalım. Tamam, çok iyi. Silahşörler aldı kuleyi zaten. Böyle de bir golem. Bir de kraliyet devi. Bak, çok kötü attı iskeletleri. Şuradan bir Pekka. Zaten yirmi saniyeye maç bitiyor. Evet, bu son maçımız bu arada. Bu sefer ilk kartı onun atmasını bekleyeceğim. Attı. Hemen bir muhafızlar. Çok güçlü karakter ya Boss Haydut.
Mega Şövalye'yi atsam mı acaba erkenden? Ana kuleyi açalım şöyle. Çok iyi, ana kule Mega Şövalye'yi vuruyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz atak yapalım hemen. Eyvah. Cehennem kulesi varmış. Bir sonraki atakta Elektro Dev'le başlayacağım. Şöyle Pekka atalım. Ve az kalsın kuleyi alıyorduk. Tamam, yine iyi. Ne atsam acaba? Şuradan Elektro Dev atalım. Muhafızlar yetişecek mi? Yetişmedi. Tamam, çok iyi. Özelliğini kullanması çok iyi oldu. Tamam, Cehennem Kulesi ona vurmayacak çok. Tamam. Muhtemelen sol kulesini de aldık. Şöyle bir kraliyet devi. Tamam. Üçledik. Evet, iyi oyundu diyelim. Bu videoluk buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.